Herkese merhabalar. Mucize ötelerimiz sonsuz olsun canlar. Hayatınızda arzu ettiğiniz her ne varsa ona kavuşmak için, onun sizin realitenizde ortaya çıkması için öncelikle ona koymuş olduğunuz tüm tanımları, yargıları, kararları, bakış açılarını, imkansızlık moleküllerini, öfkelerinizi, kızgınlıklarınızı ve kendinizde başkalarından alıp kabul etmeyi seçmediğiniz her türlü molekülü serbest bırakın ve yıkıp yaratımlarını iptal edin. Gerçek, ben neyi seçiyorum? Gerçek, hayatımda neyin ortaya çıkması beni hiç olmadığı kadar keyifte, neşede ve ihtişamda tutar. Gerçek, bugün ben kimim? Gerçek, bugün ben neyim? Gerçek, hangi ihtişamlı değişim dönüşümlere izin vermiş olsaydım, bu beni en çılgın hayallerimin ötesindeki hayata kendime kavuştururdu. Ve kendimden bile sakladığım hangi ihtişamlı yönlerim var, hangi mucizevi yönlerim var? Eğer ben bunların görünür olmasına izin vermiş olsaydım, hayatım neye benzerdi? Sadece soru sorup, enerjisini algılayıp harekete geçtiğiniz zaman en çılgın hayallerinizin de ötesindeki yaşam sizinle canlar. Ve şimdi gözlerimizi kapatıp kendimizle ilgili, yaşamımızla ilgili, ailemizle ilgili, parayla ilgili, tüm dünya ile ilgili, işimizle ilgili, bedenimizle ilgili, ilişkilerimizle ilgili, yaşadığımız şehir, ülke, din, mezhep, ırk ile ilgili. Tüm bariyerlerimizi bir indirelim mi? Hemen tüm bariyerler in. Öfke bariyerleri in, korku bariyerleri in, kaygı bariyerleri in. Ve bunu indirdikten sonra sanki otoparktaki dubaların yere inmesi gibi tüm bariyerler in dediğiniz zaman bile enerjik olarak bariyerler inecektir. Şimdi ayak tabanlarınızdan yeryüzünün merkezine ağacın kökleri gibi köklerinizin aktığını ve yeryüzü birliğin onarımı çalış, yeryüzü, yeryüzüyle birliğin onarımı çalış, yeryüzü birliğin onarımı çalış diyerek bu enerjiyi yeryüzüyle bütünleştirin arkadaşlar. Ve yeryüzünün en ihtişamlı, en orgazmik olan neşesini, bolluğunu, bereketini, kolaylığını şimdi bedenlerinize çekin. Tüm bedeninizden, tüm çakralarınızdan akmasına, geçmesine izin verin. Ve şimdi bedeniniz sabit ama alanınızı genişletmeyi seçin. Sadece söylemeniz bile yeterli. Alanımı bir kilometre boyunca genişletiyorum. Alanımı yüz kilometre boyunca genişletiyorum. Alanımı bin kilometre boyunca genişletiyorum. Alanımı yüz bin kilometre boyunca genişletiyorum. Ve şimdi o alana neyi arzu ediyorsanız, para, servet, mutluluk, ihtişam, kolaylık, neşe, e, neyse arzu ettiğiniz, hatta daha kuantum alanda, e, kuantum alanda ortaya çıkmamış olan ama kuantum alanın ötesinde sizin için var olan sonsuz olasılıkları da davet edin. Ve bugüne kadar göz önünde bulundurmadığınız hangi ihtişamlı değişim dönüşümler varsa onların moleküllerini davet edin bu alana. Ve alanınıza ışık varlıklarını, bilinç varlıklarını davet edin canlar. Ve onlardan maksimum katkı ve hediye talep edin. Ve bunu kendi realitenize, bedeninize davet edin. Henüz realitenizde ortaya çıkmamış olan hangi sonsuz olasılıkların sonsuz fısıltıları var? Hemen realitemde ortaya çıksın. Alanımda, bedenimde ortaya çıksın. Ve bunun yedi yirmi dört alanınızda olmasına izin verip gözlerinizi açabilirsiniz. Haydi bakalım, yeni bir sen, yeni bir yaşam. Mucizeleriniz sonsuz olsun. Katkı dolu olsun. Yorumlarda buluşalım canlar.